Şu anda Neon Hastanesi'ndeyiz ve e, Erzincan'ın günlerce konuşmuş olduğu bir e, iddia var, söylenti var.
Hı.
Bu konuya açıklık getirebilir misiniz?
Ya öncelikle e, hastanemiz e, iki bin on yılından beri Erzincan'da hizmet veriyor, hizmet vermeye devam ediyor. E, son zamanlarda geçtiğimiz ayın başında hastanemiz e, Sosyal Güvenlik Kurumu ile olan sözleşmesini e, kendi isteğimizle feshetmiş durumda. E, bu durum bizim hastanemizde sunduğumuz hizmetlerde herhangi bir değişikliğe sebep olmadı. Aynen daha önceki yaptığımız gibi e, bünyemizde bulunan bütün branşlarda hastanemiz hizmet vermeye devam ediyor. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Belli söylentiler çıkıyor, belli şeyler duyuyoruz ama e, bunlara kesinlikle itibar etmeyiniz. Bununla ilgili daha önceden başhekimimiz Ufuk Aktaş'ın da yapmış olduğu açıklamalar var. E, hastanemiz burada e, kaldığı yerden hizmetlerini vermeye devam ediyor. Bunda herhangi bir değişiklik yok.
Evet, bunun akabinde e, hastanede tarz değişiklik yapıldı. S S K'dan ayrıldınız.
Evet. Şimdi S G K ile e, sözleşmemizin fesholmuş olması, feshetmiş olmamız daha doğrusu, e, hastanemizde belli başlı hani hizmetlerin sunulurken ki ücretlendirmelerinde e, farklılıklar yaratmadı. Bizim yani kendi e, uygulamış olduğumuz fiyat politikasında, S G K'lı hastalar için uygulamış olduğumuz fiyat politikasında herhangi bir değişikliğe sebep olmadı. E, biz sonuçta e, hastalarımıza bunun mali olarak daha fazla yük oluşturmaması için böyle bir hani fiyat politikası belirledik. O şekilde devam ediyoruz. Fakat tabii e, S G K ile sözleşmemizin fesholmasından ötürü hastalarımızın ilaçlarını eczanelerden ücretleri almaları söz konusu oldu. Bundan dolayı böyle bir farklılık var yani şu anda.
Evet, şu anda hastanede kaç doktor var, e, kaç poliklinik var, hizmet ağınız nelerdir?
Şu anda hastanemizde biz on beş uzmanlık branşında yirmi uzman hekimimiz ve beş tane de pratisyen hekimimizle hizmet veriyoruz.